Merhabalar, ben Tan Balat Ortaokulu Rehber Öğretmeni Ayşenur Çiftçi. Bugün sizlere sınav kaygısına karşı motivasyonu artırma yollarından bahsetmek isterim. Sevgili gençler, motivasyon bir hedefi belirlerken veya gerçekleştirirken kişiyi harekete geçiren unsurdur. Fakat her zaman kendiliğinden ortaya çıkmaz ve bu dönemlerde derslere katılmak, ödevleri tamamlamak veya sınavlara çalışmakta zorlanabiliriz. Motivasyonu korumak ve artırmak için yapabileceklerimiz tabii ki vardır. Bunların ilki kendimize neden sorusunu hatırlatmaktır. Motive olabilmenin en güçlü yollarından biri kendimize başarılı olmayı neden istediğimizi hatırlatmaktan geçer. Bunun için gelecekteki sizi hayal edebilir ve şu anda neden bu sınava çalışmayı istediğinize dair 3 nedeni bir kağıda yazabilirsiniz. Bir diğeri harekete geçtikten sonra motivasyonun artacağını bilmektir. Birçoğumuz yeterince motive olmayı bekler ancak motivasyonu sağlayan aslında eylemin kendisidir. Bu bir süreçtir ve başlangıç adımını attığımızda devamı gelecektir. Motivasyonu artıran stratejiler kullanmak bir diğer yöntemdir. Bazen yapmayı planladığımız şeyler bize çok uzun ve ulaşılması zor gelebilir. Böyle anlarda onları ertelemek istesek de elimizdeki görevi küçük parçalara ayırmak ve her gün bir parçasını bitirmeyi hedeflemek durumu daha ulaşılabilir hale getirir. Ve tamamladığımız her adımda kendimizi başarı kazanmış gibi hissederek yola daha güvenli devam edebiliriz. Ve tabii ki bunlarla birlikte dinlenmeye, ailenizle ve arkadaşlarınızla vakit geçirmeye, sevdiğiniz aktiviteler yapmaya da zaman ayırmak, hayatı dengede tutmanız ve motivasyonunuzu artırabilmeniz için önemli noktalardır.